Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir kitap gösterisi açacağım babamdan. Hadi kitaplarımızı isteyelim. Teşekkürler. Niye bu kitap?
Ne kitabın o? Diğerini mi vereyim?
Evet.
Evet, buyurun.
Dur ya da bunu sonra geçeriz arkadaşlar. Şurada bakalım. Hadi arkadaşlar bakalım içine. Çok merak ediyorum bunun içine. Boy ne kadar büyük. Hadi bakalım. Bu ilk sayfada bizi bu karşıladı. Bakalım bu. Baba! Ay, bu kadar büyük alacağım. Dur baba. Gelir misin buraya? Of.
Evet.
Şurada bir şey var. Bakabilir misiniz?
Ne o?
Şurada mavi garip bir şey var.
Gezegenler olabilir mi?
Tüm gezegenler mi?
Yani uzay bir görüntüsü. Yani gelecekle alakalı hayaller mesela yazmış oraya, yarınlarla ilgili hayaller.
Baba dur, onu çarpan bir şey var.
Bir şey mi çarpıyor?
Bu dünya gibi bir şey galiba. Baba dur baksana. Şu dünyada galiba gelecekte böyle bir dünyamız olacak.
O bir uydu aracı herhalde. Uzay aracı.
Hayır baba, şu mavi olanı kastediyorum.
Mavi olan mavi gezegen neydi?
Dünya ama Gelecekte sadece göller olacak demek ki.
Öyle mi? Neler olacak?
Gelecekte sadece göller olacak, ağaçlar olacak, çimler olacak.
Ama dünya sadece göllerden dolayı mavi gözükmüyordu ki. Atmosfer yapısından dolayı dışarıdan dünya mavi gözüküyor.
Baba baksana, sanki Pluto'nun gözleri varmış gibi yapmış. Çok korkunç.
Neyin gözleri gibi varmış gibi?
Dünyanın.
Öyle mi? Korkunç mu oluyor?
Çok korkunç gözleri var.
Evet, başka? Anlatmak istediğim bir şey var mı?
Tüm gezegenler birleşmiş. Böyle bir şey mi oluşmuş acaba?
Bilmem. Senin fikrin ne?
Tüm gezegenler birleşip böyle bir şey elde etmiş olabilir mi? Çok korkunç gözleri var baba. Ben sana söyleyeyim.
Şimdi evet, başka sayfaya geçelim istersen.
Baba ama çok korkunç şeyler varmış adam bak. Oh, durun. Bir şey gördüm. Bu ne? Çok garip bir şey.
Bildiklerimiz diyor. Orada bildiklerimiz yazıyor.
Oh baba dur. Uzay boşluğu gibi bir şey var orada. Bak.
Hmm.
Baba bu gelecekle alakalı bir şey değil mi?
Evet, o gelecekle alakalıymış. Orada hayallerimiz yazmış, yarınlarla ilgili.
Gelecekte böyle bir şey mi olacak yani? O bu sayfa o kadar korkunç olabileceğini bilmiyordum.
Evet, diğer sayfaya geçelim.
Hayır, sen de bak bir bu sayfaya.
Ben baktım ama. Ben baktım.
Neler var. Baksana sen bu gelecekle alakalı şeyi görmüşsün orada.
Mesela orada yazıyor uzay mühendisliği.
Üstünü oku.
Uzayın özeti, yarınlarla ilgili hayaller yazıyor.
Altı.
Uzay mühendisliği, uzay oteli, Mars'a yerleşmek, Mars'ı yeşertmek, solar yelkenli.
Baba, Mars'ın topraklarına yanımıza tohum getirip çiçekler ekebiliriz. Böylece çimenlerin açması daha kolay olur.
Öyle mi? Tohum mu götürmemiz lazım?
Eskiden Mars'ta da hayat varmış.
Hmm.
Mars atmosferini kaybedince insanlar ölmüş.
Hmm.
Yeşil olmayınca çimenler tükenmiş.
Hmm.
İnsanlar yaşayamamış.
Evet.
Çimenler tükenirken birkaç insan yaşıyormuş ama birkaç insan da ölmüş.
Hmm. Çok ilginç.
Mars'ta da havaya. Ben bir çizgi filmden öğrendim. Hep uzaya gidiyordular. Mars'tan kaçış yolu yokmuş, biliyor musun baba?
Öyle mi?
Ama Ay'dan kaçış yolu var değil mi? Baba, Ay'a gidebiliriz aslında, biliyor musun?
Hı.
Çok güzel. Baba dur.
Evet.
Galiba Satürn'ü çizmişler burada. Aa, üzerine Satürn niye böyle çizmişler söyleyeyim mi? Çünkü Satürn daha önce hiç görmedikleri için böyle çizmişler.
Ama uzayı artık görebiliyorlar yani. Büyük büyük teleskoplar var. Çok büyük teleskoplar. Onlarla evet.
Baba, ama normal teleskopla da görebiliyoruz. Sadece gezegenleri, uzayı göremiyoruz ama sadece gezegenleri görebiliyoruz.
Yani görebileceğimiz boyutta bir teleskop olursa görebiliriz. Yani yeni teknolojilerle artık onların yeri ve şekilleri belli yani.
Baba, eski teknolojide nasıldı?
Eskiden daha az gözlemle, daha zordu yani.
Ben küçükken mi bile öyleydi?
Yani çünkü teknoloji her gün ilerliyor. Her gün yeni şeyler keşfediliyor. Yeni aletler çıkıyor ortaya.
Baba, telefon zararlı bir şeymiş.
Öyle mi? Ne yapıyormuş telefon?
Doğaya etkisiz maddeler, çok çok fazla kötü etkili maddeler veriyor.
Hmm.
Bu yüzden çevremizi bozabiliyor. Baba, gelecekte böyle bir şey mi olacak? Gelecekte.
Yani kötü bir şey mi sence o? Ne o resimden ne algılıyorsun sen?
Tüm gezegenler birleşmiş. Böyle bir renk, böyle bir çizgiler oluşturmuş gibi.
Hmm.
Sanki bir şey kaçıyormuş gibi olmuş bir de. Baba, videomuzu keselim, ne dersin?
O zaman arkadaşlarına bay bay de.
Bay bay de. Hoşçakalın arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.